Erdoğan ekonomideki sıkıntıları adım adım geride bıraktık dedi. Bunu soruyoruz biz vatandaşa. Soralım, konuşmak istersen kısaca.
Hangi ekonomi? Türkiye'de var olan mı, var olmayan ekonomi mi?
O derece.
Var olan ekonomi beşli çeteye var. Zenginlere var. Yok olan ekonomide biz emeklilere var, emeklilere. Sen bugün Maliye Bakanı daha önce kovdun, adam Amerika'ya gitti, yalvar yakar getirdin, tekrar Maliye Bakanı yaptın. Şimdi o ne diyor? Banka kredi kartları diyor. Sen benim 200 liram bak. Bak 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 bak. Lise 3'e gidiyor. Ben bunu aldım bak. Bak kamera göster, ben bunu aldım.
Çocuğunuza.
Ha, kaç lira biliyor musun? 250 lira. Hani ha. Ekonomi nerede? Nerede ekonomi? Ben bunu tanıdığımın kartıyla aldım. Ve bir de 1500 lira civarında İngilizce set alınacak. İngilizce set. Hani sen okullarda kitap dağıtıyorsun öğrencilerine. Nerede?
Onu merak ediyoruz. Okullara kitap dağıtılıyor aslında.
Nerede? Nerede? Kime dağıtıyor ya? Nerede? Kime dağıtıyor ya? Bilgisayar dağıtıyor. Nerede? Kime dağıtıyorsun? Ha? Kendi yandaşlarını, çevrendeki AKP gençlerine dağıtıyorsun. Bana değil. Ha, emekli bak 750 lira. Ali'den, Veli'den, Ayşe'den, Fatma'dan aldım. Ben kredi kartıyla alıyorum ben bu kitabı. Yalvar yakar. Ben emekliyim. Bugün ayın kaçı? 15'i. Dün itibariyle olsaydı bugün ayın 14'ü kız saçını kim ördü derlerdi. Eski bir türküdür bu. Sen bilmezsin. Ama yok. Sen Maliye Bakanı tekrar Maliye Bakanı olarak getiriyorsun. O da ne diyor? Enflasyonu diyor. Banka kredi kart kullananlar diyor. Lan şimdiye kadar kart kullanılmıyor muydu Türkiye'de? Ha? Kredi kartları kısıtlı. Hangi kredi kartı kısıtını getireceksin sen? Parası olmayan adam zaten borç parayla geçiniyor. Ben senden alıyorum kredi kartını, gidiyorum orada işliyorum. Sana ben faizini veriyorum zaten.
Genelde emekliler de memnun gözüküyor. Biz sokaktayız, konuşuyoruz yani.
Gözüküyor yavrum, gözüküyor.
Memnunuz diyorlar.
Tabii memnun. Makarna geliyor. Bulgur geliyor. Kurtlu bulgur, makarna. Şimdi Antalya için söylemiyorum. Git batı illerine, doğu illerine. Yavaş yavaş kömürler geliyor. Odun, meşe odunları, Ayşe meşe odunları geliyor. Gürgen odunları geliyor. Kömürler de geliyor. Yanmayan kömürler. Ha? Kışın ortasında buzdolabı verdi diyor Yozgat'ta. Adam ne dedi, ben buzdolabı istemiyorum dedi. Para da dilenmiyorum senden, makarna dilenmiyorum. Bana iş lazım dedi. Bak ben düne kadar otelde çalıştım. Bak ayaklarıma göster kamera. Bak otelden çıktım ben. 10 bin lira maaş otele girdim ek iş olarak. Bak yürüyemiyorum ben.
Kaç yaşındasınız abi?
He?
Kaç yaşındasınız?
Yaş kaça benziyor? Köylerde bir köy kahvelerinde bir oyun vardı. 66 oyunu bir gidersin derler.
Evet.
66 yaşındayım. Bak ağzımdaki dişleri yaptıramıyorum ben. 5 milyar lira. İmplant yapamıyorlar, 5 milyardan kapı açıyor.
Peki ne olacak memleketin hala? Biz seçiyoruz.
Ha?
Yönetenleri biz seçiyoruz. Yani oy verdik. Yine bir seçim yaptık biz.
Oy vermedin, oy verdin, o da sana daha güzel koy veriyor. Oy verenler de çocuğun AKP'ye. Entel gözüken bayan, ben Tayyip'i çok seviyorum diyor. AKP'yi çok seviyorum diyor. Ama bir tane türbanlı çıkıyor, Allah belasını verdi, elim kırılsaydı vermez olaydım AKP'yi. Tezat burada. Sen kandırılırsan o kandırılırsa, bu Ayşe, Fatma, Ali Veli kandırılırsa Türkiye daha beter olacak. Bak okullarda olacak.
Daha kötü olur.
Türkiye daha kötüye gidecek. Yıl sonunu görecek mi görmeyecek mi?
Umarım hayırlısı olsun abi.
Orayı düşün. Bak bir soru işareti. Türkiye yıl sonunu görecek mi görmeyecek mi? Para yok para. 200 lira bozduruyorsun, 2 dakikada bitiyor. 200 lira 2 dakikada bitmez. En bozuk para şimdi 50 lira. Bundan da ders verecek mi hoca? Vermeyecek.
Peki, teşekkür ediyorum abi.
Ben yurt dışında yaşıyorum kendim. Ben burada sokak röportajlarını dinliyorum. Almanya'dan gelenler anlatıyorlar. Almanya çok kötü kardeşim. Hiçbir şey yok Almanya'da. Pandemi döneminde bile herkese baktılar. Herkesin maskeleri posta kutularına atıldı. Öyle bir şey yok. Tamam ayçiçek yağı yükseldi. 4.99 oldu. Şimdi düştü yine 1.79.
Niye bu gurbetçilerimiz böyle konuşuyor abi?
Bilmiyorum, hükümeti artık karalamamak için mi, hükümet taraftarı olduğu için mi bilmiyorum yani.
Yani
Ben yıllardır Almanya'dayım. Yine tekrardan dünyaya gelsem yine yurt dışında yaşamak isterim. Öyle.
bu yurt dışındaki vatandaşlarımız,
Kendi ülkemizde mülteciyiz.
Kardeşim bak bir tanesi geldi şimdi, benim hanımım çocuklarla burada, ben Almanla evliyim. Geldi dedi abi bana para verme, bana ekmek al. Şeye girdik, A101'e girdik. Ekmek abi yumurta da alayım mı, çocuklar evde aç. Zeytin de aldı, peynir de aldı. Hepsini ödediğim 400 lira para. Hiçbir şey ya. Benim için hiçbir şey.
evet sizin için hiçbir ama bizim için büyük para.
Ya ama yanlış yani.
Asgari ücretle çalışan şu an geçinebilir mi? Evi kira olsa, iki tane çocuğu olsa.
Ya ben asgari ücret mesela ben Almanya'da aldığım maaşın bir saatlik parasıyla 2,5 kilo et alıyorum, evime götürüyorum. Orada kiralar birdenbire artmaz, hayatta artmaz.
Dayı gidişat.
Pandemi çıktığında hükümet bir gecede kanun çıkarttı. Dedi ki hiçbir ev sahibi kiracısını atamaz evden. Kira ödemese dahi 2 sene içinde o borçlarını yavaş yavaş ödeyebilir diye. Öyle kanun çıkarttılar bir gecede. Yani gel inanmayın, Almanya'dan gelip de Almanya'ya kötülerine inanmayın. Hiç kimse aç değil. Devletten geçinen bile etini alıyor. Her gün evine et giriyor.
Genelde bu insanlar muhafazakar diyor, kendilerine muhafazakar diyorlar ama yalan söylüyorlar.
Ya Almanya'da sol partiyi destekliyorlar.
Burada niye öyle bir durum?
Burada sağ partiyi destekliyorlar. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Yani elimizde olsa geleceğiz Türkiye'ye diyorlar. İşte kurulu düzenimiz var diyorlar.
Yok gelmez. Hiç kimse gelmez hemşerim. Hiç kimse gelmez Almanya'da.
Gelmiyorlar zaten de. Öyle diyorlar.
Gelmez. Gelmez. Böyle bir şey yok yani. Almanya'dan geliyorum diyen yalan söyler. Ben gelirim Türkiye daha güzel, gel yaşa. Buranın asgari ücretiyle oradan göreyim. Öyle bir şey yok.
Birçok şeyden şikayet ettiniz. Ülkedeki sorunlardan bahsettiniz. Siz değil, bugün kime mikrofon uzatsak sıkıntılardan bahsediyor. Ama şöyle bir bakıyoruz, seçimler yeni çıktık seçimden biz.
Evet, %52 ile
%52 ile aldı. Bu düzene devam dedi millet. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Demek ki insanlar memnun mu diyoruz artık bu düzenden?
zannetmiyorum. Bir şeyler oldu. Oldu ama bir şeyler oldu ama ne oldu bilen yok. Ben buranın insanların şeyiyle oynamak istemem yani. Oy verip de kaderiyle oynamak istemem.
Oy kullanmadım hiç.
Hayır. Kullanmam ben. Ben burada yaşıyorum. Niye oy kullanayım burada?
Yaşayanların ağırlıklı olarak mevcut düzene oy vermelerinin sebebi ne abi?
Ya mevcut düzene oy vermelerinin sebebi gelip burada para ne kadar bak. Kendi iş arkadaşlarım var Türk. İzin zamanı geldi inşallah euro 30'u geçer, inşallah euro 40'ı geçer. Yani ev alırız, arsa alırız, şunu alırız, bunu alırız. Başka bir şey yok yani. Dertleri para. Başka bir şey ben demiyorum.
Yazık. Peki.
Yazık.
Teşekkür
Yani buradaki insanlara yazık ben acıyorum kendim. Dünyaya bir daha gelsem Avrupa'da yaşamak isterim. Bu kadar net. Devletten geçineni bırak. Normal bir çalışan 8 saat işçi bile devletten yardımını alıyor. Ev kirası yardımı. Artı çocuk parası. Alıyor yani, burada diyorlar ben mikrofonları dinliyorum. Yok diyorlar, öyle bir şey yok.
Geçinemiyoruz diye bir şey söz konusu değil o zaman Avrupa'da.
Hayır, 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 hayır. Devlet geçinemiyoruz da hiçbir şey yok. Diyorum ya ben akşam evime giderken her gün 2 kilo, bir saatlik ücretimle 2 kilo et alır giderim evime. Öyle bir şey yok. Karalamak yani, ben geçen gün gördüm markette büyük buradanınki gibi A101 diye, orada da Lidl diye bir market var. Bayanın bir tanesi şeyleri, rafları çekiyor, raflar boşalmış. Boşalmış, çekiyor, söylüyor, diyor ki bakın Almanya diyor kötü. Gittim oranın müdürünü tanıyorum, dedim ki ya bu raflar niye bozuk? Bu soğutucu raflar ne dedi biliyor musun? 2 saat önce elektrik kesildi, biz o malı millete veremeyiz, satamayız, zehirlenme olur. Onları çöpe attık dedi, o yüzden dedi yeni mal gelecek buraya. Gittim hanımefendi dedim ki niye yalan söylüyorsun, niye böyle video çekip atıyorsun? Sesi çıkmadı yani.
Raflar boşalmış, ekonomi iyi mi diyor yani. Onun videosunu mu çekiyor aklınca?
Aynen, aynen. Burada bir sizle bir röportajı oldu bir tanesinin. Dedi ben Frankfurt'ta memurum, devlet memuruyum. Halbuki alakası yok. Bizim firmada depoda çalışıyordu. İşten attılar.
1000 euro alıyorum demişti o mu acaba?
1000 euro alıyorum, devlet memuruyum, geçinemiyorum, 1200 lira kira veriyorum. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Ha, yalan söyledi yani burada.
Tabii yalan söyledi. Ben videoda da hali bende.
Eyvallah, teşekkür ediyorum abi.
<laughs> Hadi.
Onu öğrenmiş olduk.
Herkese iyi günler. Yani inanmayın Almanya'dan gelip de Almanya'yı kötüleyip de ekonomi güzel, Almanya'da hiç kimse aç kalmaz. Hiç kimse. Ekonomi ona da çıksa herkesin alım gücü var ya.
Bu gurbetçilerimiz orada nasıl bir hayat yaşıyor? Gerçekten merak ediyorum. Geçinemiyorlar mı abi? Zorlanıyorlar mı?
Yok öyle bir şey yok. Adam anlatıyor, ben diyor Almanya'da diyor 30-40 senedir yaşıyorum, restoranta gitmedim. O zaman o senin malın.
Şişe, şişe topluyoruz falan diyorlar yani.
Şişe nasıl? Şişe olayını anlatayım ben size. Şişe şöyle, alışveriş yaptığın zaman şişeye depozito ödüyorsun.
Evet.
25 kuruş. O depozitoyu evde biriktiriyoruz biz de şişeleri, götürüp oraya veriyoruz, geri alıyoruz paralarını.
Evet. Çevre temizliği için yine.
Evet tabii, çevre temizliği için. Ondan sonra burada şeyde televizyonda da gösterdi, Alman televizyonda. Adam şişe parasıyla karavan ev var ya, karavana yürüyen ondan aldı adam. Şişe parasıyla Alman. Televizyona da bile çıktı. Yani şişe açlıktan toplamıyor millet. Öyle bir şey yok. E sen şimdi 25 senti yerde görsen almaz mısın? Alırsın. Öyle bir şey yok yani. Aç diye bir şey yok. O dışarıda yatanlar da Avrupa'da herkese devlet ev veriyor. Böyle erkeklerin kaldığı yerler var, bayanların kaldığı yer. Onlar yabancı madde kullandığı için, orada disiplin olduğu için orada gidip yatmıyorlar. Ama hastalık sigortaları var insanların. Doktora gidip bedavadan muayene olabiliyor.
Sokakta yaşayanlar da var.
Tabii tabii tabii. Hepsinin hastalık sigortası var.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tamam.
Yayınlıyorum müsaadenizle.
Kardeşim ben sana bir şey göstereceğim. Şu kaç? 10 euro. Bu kaç?
200 TL.
Bunu kıskanacak öyle mi? Ya dalga mı geçiyorsunuz ya? Ha Atatürk'ü kıskanabilir, o ayrı konu ama para olarak abi lütfen ya.
Mesele nedir?
Şu 270 lira.
He. Sen bunun 100 eurosunu alıyorsun, gidiyorsun şurada bir tane atıyorum ben size bir dövizciye bozmaya git. Tam sana 30 adet veriyor.
Bir de bu parayı orada ya 40 dakikada kazanıyorsun.
Yo evet. Yani lütfen ya kimse kimseyi kandırmasın.
40 dakikada kazanıyorsun orada. Değil mi?
Allahu Ekber diyerek, yok bayrak diyerek, yok millet Sakarya, millet vatan Sakarya demek. Milleti kandırmayın kardeşim, kimsenin alım gücün yok ya. Vallahi alım gücü yok.
Seçimleri biz yapıyoruz.
Şu anda restoranlar gösteriyorlar. Restoranlar dolu diyorlar. İnin bakın restoranlarda masaları sayın. 10 tane Türk masa sayarsanız gelin yüzüme tükürün. 10 tane Türk masa sayamazsın. Kimse kimseyi kandırmasın kardeşim. Çıkıyor meydanlarda diyor ki 2023'te şaha kalkacağız. 2023'e kadar neredeydin? Niye şaha kaldırmadın sen milleti? Ya bırakın ya.
Ki abi insanlar da memnun gözüküyor. İşte seçim sonuçlarına bakıyorsunuz.
Ya neyini memnun görecek kardeşim? Adam bu giderse korkuyor, benim rantım kesilecek. Benim gelir şeyim kesilecek. Ne kesilecek kardeşim? Bugüne kadar kim gitti de kesildi de bu gidip kesilecek ya? Ya lütfen kandırmasın kimse kimseyi ya.
Önümüzde bir yerel seçimler var. Bir tahmininiz var mı?
Yerel seçimde bugün isyan edenlere sor, AKP hayatta vermem diyenlere sor. Yemin ederim yerel seçimde gidecek, yine AKP verecek, yine verecek. Bir gün sonra da yine isyan edecek. O böyle abi. Yani eğitimsiz bir halkın seçmiş olduğu yönetimle idare oluyoruz. Yani ne kadar başarılı olabilir bu ülkenin gençlerinin geleceği, ne kadar başarılı olabilir? Bitti. Benim oğlum yemin ederim 16 yaşında ben Avrupa'ya gideceğim diyor.
Bütün gençler söylüyor.
Avrupa'ya gideceğim diyor ya.
Ben de gideceğim abi.
Ya bundan 15 sene önce Avrupa diye bir şey ki herkesin gözü buradaydı ya. Şimdi millet kaçıyor.
Ben bir şey konuşabilir miyim?
Buyur.
Peki. Yaşım 65. 13 yaşından beri ben Almanya'da Nürnberg'teyim. Ben kalp krizi geçirdim 2 ay önce. Şimdi emekli oldum. Şimdi bel fıtığı var. Dün acile gittim. Dedim ki böyle böyle yürüyemiyorum. Biz karşılayamayız dedi. Geldiğiniz yere dedi faks çekin iğne göndersinler. İnanın ki ben temelli kalacaktım burada. Şimdi kalmıyorum. Kalmıyorum. Şimdi oraya kurban olayım. Dinlen alet olsun ama doğruluk, düzenbazlık yok. Her şey orada kardeşim. Her şey orada.
Sen orada yatırımını yapmışsın.
Abim ne yatırımı ya? Yatırım ne yatırımı?
Yatırımını yapmışsın orada.
Ne yatırımı var? Yatırım yok, ne yatırım var?
Avrupa'nın parası buradan daha kıymetlidir.
Ya onu hepimiz biliyoruz zaten ya.
Biz neyi konuşuyoruz kardeşim?
Abi onu söylüyor zaten.
Ben şimdi kalp krizi geçirmiş 2 ay önce. Emekli olmuşum. Burada benim bel fıtığı için iğne bulunmuyor. Ben ne yapayım vatanımı? Ben temelli kalacaktım ama kalmıyorum şimdi. Gidin, evet kalmıyorum şimdi. Evim de var, her şeyim de.
Ama soğan ekmek yeriz ya.
Burada kalacak ama geri gideceğim oraya.
Yemeyelim abi, niye yiyoruz ya?
Hayır, soğan ekmek yeriz diyor adam ya. Vallahi diyor ben diyor yedirim diyor. Erdoğan'ı yedirmem, soğan ekmek yerim diyor. Ya bir sor sen Allah aşkına Erdoğan'ın yediğini yiyebiliyor musun ya?
Hepimiz yiyeceksek soğan ekmeği yiyelim de.
Ya sabah kalkıyor adam. Abi adam televizyona çıkıyor diyor ki ben sabahleyin manda yoğurduna diyor kestane balı dökerek yiyorum ya. Şu %70'in bal alamadığı bir insanların sen Hazreti Ömer'in adaletini anlatarak yediğin balı nasıl millete anlatırsın ya? Sende nasıl bir din var ya? Sen nasıl bir din dersin ya? Haftanın 5 günü yok, 6. gün cuma namazına hangi camiye gideceğini bütün kameralar bilir. Çünkü seçmenini biliyor abi. Seçmenini nasıl hipnoz edeceğini biliyor adam. Nasıl keşfedeceğini biliyor abi. 15 Temmuz'da zam yapıyor. Çıkıyor öbürsü gün diyor ki zam yaptılar. Ya sen kimi kandırıyorsun kardeşim ya? Boş ver abi. Uzun mesele ama.
Onun meseleler çok uzun da böyle böyle konuşmakla inan ki bitmez. Çoğu da var ya, yemin ederim korkuyor. Çoğu da korkuyor. Korkuyor abi, millet korkuyor.
Sizin de önünüzde bir mikrofon var. Çekiniyor musunuz konuşmak?
Ben niye çekineyim abi? Ben oğlumun geleceğinin hakkını savunarak niye çekineceğim abi? Çalmasınlar. Ben oğlumun hakkını yemesinler. Ben bunu savunuyorum ya. Ben niye korkacağım ya?
Çok şanslısın.
Niye korkacağım ben? Herkes oğlunun hakkını araştırsın. Yemin ederim çocukların geleceği yok bu ülkede. Bir Suriyelinin hakkı olan bu ülkede bir Türk gencin hakkı yok bu ülkede. Biz Türk olarak %1 büyürken onlar %5 büyüyorlar. Şurada 10 sene sonra 25 milyon Suriyeli vatandaş olacak bu ülkede. 25 milyon Suriyeli olacak. Vallahi olacak, billahi olacak. Görün bakın.
Türkiye'ye dönme gerekçeniz neydi abi? Neden burada kalmayı istiyordunuz?
Ben emekli oldum. Ben burada kalacaktım.
Burada yaşayayım artık diyordunuz.
Evet, çocuklarımın hepsi orada. Benim çocuklarım geldi buraya. Geçen ay. İnanır mısınız? 4 hafta kalacaklardı. Bir hafta kaldılar. Dedim niye? Durun tatilinizi yapın. Hayır hayır baba dedi, burası bizlik değil dedi. Abi uyum sağlayamadılar ki. Uyum sağlayamadılar ki. Hem çocuğu dışladılar. Gavurcusunuz. İşte Türkçe bilmiyorsunuz. İşte hem de gittiler yani. Ne olacak? Ben bu kardeşlerimi düşünüyorum. İnşallah gitsinler. Buradan kurtulsunlar. Ne var burada kardeşim? Burada bir şey yok.
Oradan gelen gurbetçilerle biz genelde denk geliyoruz burada. Çünkü tatile geliyorlar Türkiye'ye. Farklı anlatıyorlar abi. Biz de orada geçinemiyoruz falan diyorlar.
Yok abi. Onu diyenler yalan abi. Onu diyenler yalan. Gayet normal yaşıyorlar. Devlet sana açık koymuyor, açıkta koymuyor. Yardımcı oluyor. Mesela emekli, emekliliğin yetmiyor mu sana ev kirası yardım ediyor. Arabanı varsa arabana yardım ediyor. Onu diyenler yalan. Yok abi ne demek ya geçinemiyoruz. Ben burada geçinemem ya. Acımdan ölürüm ya. Bir iğne iğne. Verdim parasını Allah'a şükür vurdu. Özelde vurdu. Ne oldu şimdi? Ben de var, ben de verdim. Burada kardeşlerim veremiyor. Ne olacak?
Gittim Vakıf Bankası'na, bizim Isparta'nın Yalvaç kazası ilk gün geldi. Para yatırdım. Dedi ki adam paraya ihtiyacımız var. Getirdik, çoluk çocuk Avrupa'dan geldi. Ben de Avrupa'da kalıyorum. Hepimiz para getirdik.
Kim dedi onu?
Buyur.
Kim dedi onu?
Vakıf Banka dediler gel para yatır.
Ha, evet.
Sen dediler 10 bin euroya 3 ay sonra paranı geri vereceğiz. Bir de faizini vereceğiz 14-15 bin lira neyse yazdı. Hepsinin karşısına yazdırdım. 80 bin euro yatırdık. Çocuklar hepsi. Bir kuruş faizini şimdi vermiyor. 3 ay benim paramı kullanacak, yiyecek, içecekler. Ondan sonra benim paramı geri teslim edecek. Bak ne kadar akıllı ya. Böyle bir akıllı adam olur mu? Bir de devlet bankası. Kandırıyor. Ondan sonra emeklilere para vermiyor bu adam. Emeklilere nasıl vermiyorsun ya? Devleti kim kazandı? Allah'ın aşkına 40-50 senelik bu devleti kim kazandı ya? Bu duruma kim getirdi ya? Vallahi 2 milyon para yollamışındır belki de Erollak ya. Allah'ın aşkına kim getirdi? Ben 2 senelik evliyken Arabistan'a gittim. 2 sene orada çalıştım. O kadar oradan durdum. Avrupa'da 43 senedir çoluğum çocuğum hep para gönderiyorum ben ya. Bu devletin uçu gönderiyorum ya. Memleketim için ya. Her yere de daldım ya. Bir kişi öte git dedi diyemedi bana orada ya. Ama şimdi bittik.
10 bin euroyu yatırdınız, 80 bin euro yatırdınız toplamda.
Bittik şimdi. Yazık değil mi? Ondan sonra tamam. Şuna bak. Bana 7500 lira para veriyor. Vallahi 100 bin liraya mal oldu benim emekli. Hanım olan benimki burada. Bak yemin ediyorum böyle. 3 sene işsiz kaldım orada vallahi bak. Vardım burada geldim bir parayı yatır.
Ya sigorta diyor, o sigorta kot adamlar Allah belamı versin onlara var ya, şu şeye bile zehirle zukkum olsun asgari ücret. Bir kuruş vallahi bunlar para hiçbir vazifeye bakmıyor ya. 5 kişiden bir kişi zor çalışıyor. Nasıl sigorta bu ya? Ben oraya varıyorum. Ben diyor arkadaş 73'te benim sigortam var. Vallahi biri de çıkarmadı. 3 ay Konya, Isparta, Konya, Isparta oraya gönder oraya. Ondan sonra geldim. Buradan beni Bağkur'dan emekli etti. Bağkur'dan bu ne dedim? 500 lira ya. Ben 30 bin euro ben yatırmışım, 30 bin euro hanıma yatırdık. Baktım bu ne dedim? Adam bana dedi ki ya senin sigortan varmış dedi. Niye oradan olmuyor? Ya Allah'ın aşkına dur dedim. Vallahi küteledi birisi kağıdı. Ondan sonra ötekine vardım senin yüzünden oldu dedim. O da böyle aldı kağıdı bir küteledi. Ona dedim ki burası devlet dairesi. Vallahi kralını dedim burada ezerinle. Sen kimsin benim dosyamı küteleyecek? Adamı tutsam yiyeceğim vallahi bak. Yemin ediyorum yiyeceğim ya. Hepsi böyle üç kağıtçı. Hepsi 500 mark istedi bir şey. O zaman Eros'e vermedim. Hep bu yönden döndü.
Hakkınızı alamadınız.
Hepsi vallahi.
Rüşvet mi istediler sizden?
Hı?
Rüşvet mi istediler sizden?
Ben 500 lira bir kağıda imza atacak 500 lira istedi ya. Yine de mahkemeye verdik. Mahkemede bir saksı çıktık. Şahit dedi. Nerede bulayım ben şahiti? Ha? Nerede bulayım? Sen de ben de öyle. Vallahi billahi asgari ücret bunlara çok. Bir memurun çalıştığı yerde 10, onun yerinde 100, 30, 40. Yalan mı bu?
Siz döndünüz mü buraya? Burada mı yaşıyorsunuz şimdi?
Daha Avrupa dedim ben buraya milyon verse dönmem abi. Ne işim var benim burada ya? Allah'ın aşkına ya. Benim çoluğum çocuğum orada çalışıyor, patronluk yapıyor. Devlet her yerde destek veriyor, yardım veriyor ya. Allah'ın aşkına yemin ediyorum ben diyor araba sipariş yaptım diyor. Türkiye'de yok araba. Sen ne diyorsun ya çocuk?
Çünkü gurbetçilerimiz de genelde böyle konuşuyor. Dönmek istiyoruz Türkiye'ye diyorlar.
Ya yalan onları kılar hep gazoz ocağı onlar var ya.
Döneceğiz diyorlar.
Bu ne diyeyim ben şimdi? Vallahi yalan yemin ediyorum ya. Sen Avrupa'dan bile dönüp de ne yapacak burada? Arkadaş şuna bak, şurada suyu ben 10 liraya aldım ya. Allah'ın aşkına su 10 lira ya. Bir şey her gün zam geliyor ya. Bir yoğurt pazarına varıyorsun 1000-1500 lira iniyorsun ya. İki kaymak alsam iki yoğurt 1500 liraya dönüyor. Öte yana veren zepse 400-500 lira. 1500. Bu adam nasıl geçinecek burada kadar? Bizim cebimizde 5-10 kuruş var da öyle bozduruyoruz, geri alıyoruz. Emekliyken falan vallahi onlar 2 gün gidiyor bana 7500 lira para veriyor. 2 gün gidiyor ne edecek? Ya bu kadar da olur mu ya? Allah'ın aşkına düşünsün ya. Ben ona selam gönderiyorum. Şu emeklerin böyle şeyine baksın ya. Bu var ya bunu bu emekler kazandı. Ne AK Parti kazandı, ne başbakanı, ne cumhurbaşkanı, ne de vallahi bu gençler burayı, bu 40-50 yaşındaki 60-70 yaşındaki adamlar kazandı buraya. Onların hakkını versin. Allah var orada, kimse onun şeyini vallahi veremez. Bu memlekete biz getirdik bak buraya, yemin ediyorum ben giderken 500 vallahi şeyi bulamadım. Bak marka Allah bilen birisi de vermedi. Ondan sonra gittim vallahi geldim de ondan sonra yolladığım para 2 milyon lirayı geçti. Ha.
Ha, ama hiç yazık ya, bu adamların hakkını niye vermiyor? Bir emekli burada 7500 liraya oturabilir mi lan? Vallahi vermiyorlar abi ya. Hadi benim iyi kötü burada var, orada var. Avrupa'da da var Allah'a şükür 3 tane ne edecek? İyi kötü ama bu adamlar ne edecek ya?
Kim yaptık biliyorsunuz. Memnunuz yani.
Valla o kadar da istemedik. Ben zaten vermem onlara. Burada da diye veren. Vallahi vermem. Vermedim de bir cihaz ömrümde reh kullandım. Bu yanına kullandım. Onu da niye kullandım biliyorum bak onu. Bir değişim olsun ya. Bir sefer bir oğlum bir uyanın ya. Bir değişik olsun. Belki bir ana kuzusu gelir ki şu Türkiye'yi kurtarır ya. Gider ya kendi memleketimin çocuğu var kan der. Onu bunu doldurmaz ya. Vallahi diyecek ya. Bu memleketin çocuğu çoluğu var arkadaş, yazık değil mi ya? Şuna bak ya, adam nasıl alsın? Bir mısır 50 lira 60 lira. Vallahi bir maden suyu 20 lira arkadaş ya. Soda ya.
Veya sabit kalan hiçbir şey yok neredeyse abi. Yani tek tek saymaya bile gerek yok.
Ne bileyim bu adamlar yazık değil mi? Hiç hakkı yok. Telefon diyor. Benim her sene vallahi telefon değiştiriyorum. 60 bin liralık telefon. Alıveriyor çocuklar. Hiç bana da sormuyor. 5. telefon bu. Ne alayım? Bu adamın hakkı yok mu? Arabaya hakkı yok mu adam? Araba sipariş yaptılar vallahi. Bak yemin ediyorum buradakinden 10 kat üstüne çıkardıklar arabadan. İn kral arabayı Fransa'da. Adam ne diyor? Hem o gün gittin paranı attın yatır %20 indirim. Söylemeyeceğim fiyatını. Vallahi billahi bak yemin ediyorum çocuklar dedim oğlum vallahi siz bilirsiniz adısı var. Burada diye parası olan da alamıyor. Ne olduğu da belirsiz. Onu da bilen <laughs> yok. Her yer zaten altın çıkıyor, mazot çıkıyor, millet kandırıyor. <laughs>
Sağ olasın amcacığım.